Gezivari bir eylemden neyi amaçlıyorlar? Şimdi seçimden Erdoğan iktidarını, AK Parti iktidarını yenemeyecekleri bunlar çok iyi biliyorlar.
Evet.
Bir de asıl mesele bunlar parçalanmak üzereler. Geçtiğimiz haftalarda burada konuştuk. Sabah kuşağının e, günün manşetlerinin izleyicileri hatırlayacaklardır. E, üç e, partiden oluşan, ikisi resmi, birisi gayri resmi Millet İttifakı ögesi, üç siyasi parti üçer parçadan toplam dokuz parçaya bölünmek üzereler.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi, İyi Parti ve Halkların Demokratik Partisi hem kapanma olayına karşı karşıya hem de kapanmasa bile üç parçaya bölünmekle karşı karşıya. Bunların içerisinden zaten birer tane parti kuruldu. Ee, bir tanesinde resmi olarak kurulmadı ama hareket olarak var. O da kısa zamanda partileşecek. Bunlar e, kendilerinin iki bin yirmi üç Haziran'ına tek parça gidemeyeceklerini bildikleri için bir an önce kaos çıkartıp ya işte Türkiye'yi yönetilemez bir hale getirip sözde e, ve Sayın Erdoğan'ı e, ve hükümeti e, seçim erken seçim kararına zorlamak istiyorlar ki bunlar seçime girebilsinler.
Evet.
Hani e, yoğurt, yoğurt tasının, yoğurt kovasının dibinde bir delik açılmış, giderek genişliyor.
Evet.
Yoğurdu dökmeden eve yetiştirmeye çalışıyorlar ama bu yoğurt eve gitmez. Bu yoğurt yolda heder olacak. Bu üç partide göreceksiniz önümüzdeki aylarda iki bin yirmi bir yılı içerisinde hem de üçer parçaya bölünecek. Zaten birer parçası koptu. Cumhuriyet Halk Partisi'nden de, H D P'den de, e, İYİ Parti'den de hareket olarak koptu. E, yasallaşmak üzere. E, iki bin yirmi bir sonuna kadar birer tane daha parti geliyor ikisine de.
Kesinlikle.